28 Eylül 2024 saat 18.10. Kovan değişimi yapacağımız bahar bölmesi arımız. Elimizdeki boş olan kovanımızın temizliğini yaptık. Burada da bekleyen yedek peteklerimiz var. Az önce oradaki şu hizadaki gördüğünüz kovandan almıştık. Diğer videoda onu da görebilirsiniz. Arıların artık, daha doğrusu nüfus yoğunluğu az olan arıların kovan daraltımı zamanı geldi. Şimdi buradaki kovanımızdan bu kovanımıza aktarım yapacağız. Bu kovan eski bir kovan. Hem daha temiz bir kovan aktarmak istiyoruz. Çünkü temizliğini az önce yaptık. Kışı temiz bir kovanda geçirsin. Altı plastik olan bir kovan. Temizlikleri yapılmış durumda. Havalanmasını alttan alabilsin diye. Çünkü kışın üstüne branda geçireceğiz. Kovan örtüsü örteceğiz. Arımız havasızlık konusunda sıkıntı yaşamasın. Akabinde de bir önceki videoda da söylediğimiz gibi, artık hangi sıraya düşer bilmiyoruz ama az önceki çektiğimiz videoda belirtmiştik. Bu kovanımız için şunu demiştik. Arılarımız verdiğimiz ballı şurubu yavaş çekiyor. Satın alıp verdiğimiz kekleri yavaş tüketiyor. Sebebini şuna bağladık. İçerisinde 9 çıta var. Bu 9 çıtanın tamamında bal, polen ve yavru var. Arı artık buleke olmuş durumda. Yavruyu da atacak yeri bulmakta zorlanıyor. Arımızda güzel, çok güzel 4 çıta yavru var. Hani full paket durumda olmasa da artık kışa hazırlık olaraktan 4 çıta arısı var. Bal kemeri, çıtanın üzerinde bal kemeri bulunan çıtalarda yavruları var. Şimdi beraber açalım. Hem bakalım hem değişimini yapalım. Birkaç gün içerisinde kovanımızda ne gibi değişiklik oldu. Evet, sakin arılarımızı açtık, baktık. Sonunda gördüğünüz üzere bir şekilde bu şurubumuzu büyük çoğunluğunu çekmişler. Evet, ama hala daha içerisinde bir kısım var. Onu şuraya bırakalım.
Gördüğünüz üzere satın aldığımız kek. Satın aldığımız kekin içerisinde arılar maalesef <laughs> yok. Bu kekin yanında birkaç tane var. Bu keki biz kendimiz yapmıştık. Bunu koyalım. Şu kovan bezinden düştü kumaş parçası. Şöyle görmek isterseniz netleyebildik mi? Hayır, netleyemedik ama iplik arkadaşlar. Şey değil. Evet. Bu bizim kendi yaptığımız polenli kekimiz. 3 ölçü şekerimiz vardı. 1 ölçü bal. Yarım ölçü polen kullanmıştık. Arımız geç yerine vız vız. Evet, arı yoğunluğumuz bu şekilde arkadaşlar. Evet. Göreceğiniz üzere artık akşam oldu. Bütün tarlacılar döndü. Dönmediyse de son dönmek üzere olanlar burada. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuradan boş olan bir petek seçelim. Tabii eşek arıları bize fırsat verirse. Bunu takdir edersiniz ki kışa kullanmak istemiyorum. Yani hem arızalı petek hem de tam kararmış petek değil. Ballı bir çıta. Şimdi kısmen boş, kısmen ballı bir çıta. Şuraları bal kemeri sırlıydı arkadaşlar. Buraları eşek arıları yedi. Bitiriyorlar maalesef. Kovanlara koyduğumuz balları da bitiriyorlar. Arıları da bitiriyorlar. Evet. Bu tamamen boş petek. Kararmış petek. Gördüğünüz üzere. Evet. Şöyle körüğümüzün dumanı geliyor. Şu şekilde durursak daha rahat görürsünüz. Evet. Şu şekilde de arkadan bakarsanız. Evet. Bunu kovanımızda kullanacağız arkadaşlar. Ama dış tarafa koymayacağız. Arının yoğunluğuna ya da evet. Arının yoğunluğuna göre 7. ya da 8. çıtaya koymayı düşünüyorum. Evet. Arılarımızı duman yapmadık ama arılarımızı eşek arıları huysuzlandırıyor. Takdir edersiniz ki en büyük düşmanları o. Katil eşek arıları. Yani bunlar bayağı büyük arılar arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Normal bildiğimiz ya da İç Anadolu'da bildiğimiz küçük sarı arılardan değil. Evet, bunu yine duvar çıtası olaraktan Şu şekilde arılarımıza koyabiliriz. Yani kışın gönül rahatlığıyla ballı olaraktan yesinler. Sıralamayı değiştirmeyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Yalnız bu çıta buna biraz küçük ve sınırlı geldi. Bunu değiştirebiliriz. Her yerde mi aynı küçük? Evet. Gördüğünüz üzere çıtamız buna pek oturmadı. O yüzden ne yapalım arkadaşlar? Buradan evet. Şu da güzel bir şey. Daha kışa kadar çok işlem yaparlar. Biz bunu arılarımıza duvar çıtası olaraktan verelim. Evet. Birinci çıtamız bu olsun. O çıtayı da değiştiririz. Eğer ince vızıltama seslerini duyuyorsanız onlar bal arılarının sesleri. Birbirlerine tehlike sinyalleri için uyarıda bulunuyorlar. Evet. Arımızı çok fazla zorlamadan kovanımızı değiştirebilirsek. Maalesef kovanlarımız farklı farklı olduğu için eski, yeni ölçülerde farklılık var. İmalatı bir değil, standart ölçüde değil. Birkaç santim oynayabiliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere anamızın yavru atımı gayet güzel durumda. Maşallah var aramızın. Evet, burada da kapalı yavrularımız, açık yavrularımız, günlük larvalarımız. Evet. Biz petekleri hangi sırada aldıysak bu şekilde bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi sıralamamız bu şekilde. Yine ikinci peteğimiz ikinci sırada oldu. Evet arkadaşlar. Gördüğünüzde görürseniz de çıtalarımız da standart değil. Yeni olan çıtalar ince. Eski olan çıtalarımız daha kalın. Aslında kalın çıta benim hoşuma gitti. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Daha fazla petek hacmi örülebiliyor. Yani bal almak için aslında ideal. Yani eski, eski çıtaların kalınlığı bence daha güzel. Yani şu şekilde ince ince 10 çıta yapmaktansa bu şekilde 9 çıta yapıp aynı balı almak, daha hacimli ve yoğun bir bal almak daha güzel oluyor. Evet, şöyle yavaş yavaş çıkarırsak.
Evet. Biz araya bir çıta koymuştuk ama yavru atar mı acaba buraya diye. Buraya da bal çekiyor. Buldukça çekiyor hayvan maşallah. Yani öyle çok da aman aman şu ırktır bu ırktır diyenlerden değil arkadaşlar. Yani anasını kendimiz ürettik. Büyük ihtimalle de kendi erkekleriyle, yani kendi diğer kovanlarda, yani arılığımızdaki diğer kovandaki erkeklerle eşleşti. Ama gördüğünüz üzere burayı temizlemişler. Ana buraya yumurta atmak istiyor. Buna göre bana işlem yeri açın demiş. Birkaç güne burada şeyi görürüz. Yavruları görürüz. Çünkü çıkan yerden zaten temizliğini yapmışlar. Evet arkadaşlar. Üçüncü peteğimizi de koyduk. Sıralamamızı çok fazla bozmadan şu bu boş peteği de dahil edeceğiz. Bu ballı peteği alıp eve götüreceğiz. Önemli olan burada bugün anayı görüp, çünkü anayı o kovana attığımızdan emin olalım. Neredeyse kendisi çıkıp da bu kovandan diğer kovana gelmez. Sonra kışın anasızlıktan kovanı heba etmeyelim. O yüzden anamızı dört gözle arayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yani kış hazırlığında olan bir arı maşallah döşemiş. Halk tabiriyle yavruyu buraya, yani yavruların çıktığı yere bir bir hepsine yumurtayı atmış, larvalar çıkmış. Evet. Acaba anamız nerede? Hangi petekte? Hangi çıtanın içerisinde? Evet. Bazen şu oluyor arkadaşlar. Biz petek üzerinde çalışırken anayı göremiyoruz. Videoları tekrar tekrar izlerken aa buradaymış, nasıl oldu da görmedik diyebiliyoruz. Evet, anamız burada da gözükmüyor. Akşam vakti telefonumuz videoyu netlemekte zorlanıyor. Evet. Gördüğünüz üzere varavalı bir arı. Varavası üzerinde geziyor. İlaçlama yaptık ama %100 çözüm olmadı. Sanırım bir tur daha ilaçlama yapacağız. Yavru sezonunda da varova ile mücadele etmemiz lazım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bunları da buraya koyalım. Burada da anamızı göremedik.
Evet, çıtamızı da buraya sıkıştırdık. Evet, gördüğünüz üzere evet arkadaşlar. Buyurun bakın. Yavru sahasından çıkan arılar yerlerine şöyle netleyelim. Gördüğünüz üzere yerleri boşaltılmış, yalanmış. Ana buraya yumurta atacak. Büyük ihtimalle anamız ya bu çıtada ya arka tarafında, diğer çıtada da olabilir. Evet, görebilecek miyiz? Bakalım anamıza. Anamızı şu an burada göremedik. Çevirelim arkasını. Arka tarafa bakalım. Çünkü anayı bu aralarda görmemiz lazım. Çünkü yavru sahası burada. Ananın buralarda olması gerekiyor. Evet, şöyle bakarsanız günlük yumurtaları görebiliyorsanız. Aa, anamız da burada. Evet. Anamızı gördük. Anamız. Evet. Kraliçe arımız. Gördüğünüz gibi arılar hemen koruma altına girdiler. Tek elle hem tutup hem de çekmesi zor oluyor. Evet, bakalım anamız nereye gitti. Evet, hatta şöyle yapalım. Çekimi burada yapalım ki en azından anamız bu çıtada belli. Öbür kovana atlayıp düşmesin. Evet. Anayı gözden kaybettik. Nasıl kayboldu? Ananın ne tarafa gittiğini şu an göremiyorum. Bu çıtada onu biliyorum. Arkasına mı geçti acaba? Evet, bir taraftan da video çekmeye çalışıyorum. Hani tekrardan videolar izlediğimizde görebilir miyiz diye. Normal arıymış. Evet arkadaşlar. Netlerse görebileceğiniz üzere varavonun olduğu bir arımız daha. Kışa bunlarla girmeyeceğiz inşallah. Görebiliyor musunuz? Arının tam tepesinde yapışmış. Yani kanını emiyor, gücünü emiyor, her şeyini, vitaminini emiyor. Maalesef.
Ama ilaçlama sürecine başladık. Artık eskiye nazaran arımızın durumu daha iyi. Evet. Anamız bu çıtada ama. Ha, evet, tekrardan bulduk arkadaşlar. Şu an sakinlemiş durumda. Kaçmıyor artık. Evet. Yumurta atmak için yer arıyor bu arada. Hani o petek gözlerine bakmasının sebebi o. Evet. Şöyle birkaç saniye çekim yapalım. Belki boş yer bulur da yumurta atarsa canlı canlı çekmiş oluruz. Sizlere de bu anı göstermiş oluruz. Anamız şu an yumurta atabilecek boş yer arıyor ama maalesef boş yeri yok. Bu petek üzerindeki boş yerleri bitirdikten sonra, yumurtlayıp bitirdikten sonra diğer peteğe geçiş yapacak arkadaşlar. Şu an evet, görebildiniz mi bilmiyorum ama yumurta atıyor ve üstünü kapattılar. Maalesef kötü oldu bizim için. İnşallah bu petek gözünün de içi boştur. Oraya da bir yumurta atar. Evet, hadi atacak mısın? Yok. Oraya atmadı. Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde buraya bırakmak istiyorum. Artık hani takdir edersiniz. Maalesef dar vakitte akşamları çalışıyoruz. Arılarımızı da çok da rahatsız etmek istemiyoruz ama iş hayatı bize bu mecburiyeti veriyor. Evet. İnce ince vızıltama seslerini duyuyorsunuzdur inşallah. Hani çok güzel vızıltıyorlar. Duyabiliyorsanız. Arkadaşlar polen blokeli beyaz sırlanmış peteğimiz. Gerçekten bu petek takdire şayan oldu arılarımız için. Polen bloğu ile birlikte duruyor. Evet. Bunu da günlük attıkları yavruların yanına. Bunu acaba ters çevirsem burayı boşaltırlar, yavru atarlar mı? Neyse. Arıların işine çok da fazla karışmamak lazım. Ya değilse düzenlerini bozmuş oluruz.
Evet. Çıkardık. Baktık. Bu da dolu. Bu da komple sırlı petekli bir bal. Evet, ters çevirelim. Bu tarafına bakalım. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bal dolu. Gördüğünüz üzere. Yarıya kadar sırlı. Evet. Beyaz balımızı oraya koyduk. Bunu buraya atmak istiyorum. Hani polenli çıtayı bir çıta geriye alıp arılarımıza yavru sahası açabilirsek anamız yavrulasın, yumurtlasın. Tamam. Beyaz çıtamızı da, daha doğrusu beyaz sırlamış olan çıtamızı da buraya koyduk. Evet. Şimdi şu boş çıtamız. Hatta ben şöyle yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu beyaz sırlı olanı duvar çıtası gibi kenara doğru dayayıp şu sırlı az önceki koyduğumuz ballı çıtayı da açıp, burası son yavruları gördüğümüz yer. Araya yavru haznesinin bittiği yere boş peteğimizi atıp arılarımızın bu şekilde çalışmasını istiyorum. İnşallah bakalım. İyi mi olacak, kötü mü olacak? Sırlı ballarımızı da bu şekilde koyarsak. Şu an ne oldu? 2, 4, 6, 8 çıtamız oldu. Bu çıtamız nasıldı? Güzel duvar çıtası olabilir demiştik. Olmayabilir de demiştik. Öbür, ha, o biraz kısa geliyordu, evet. Onu o yüzden çıkaralım demiştik. Yani duvar çıtamızda ama o kısa geliyor. Evet. Bakalım bunlar ne durumda? Evet arkadaşlar, bu peteği alacağız direkt. Peteği artık geri dönüşüme verebiliriz. Mumları eritip alabiliriz. Buna yapacak bir şeyimiz yok. Bunu geri alabiliriz. Nasıl yapacağız? Şöyle. Evet, iki elle biraz zor olacak ama daha doğrusu tek elle. Yani iki elimiz de dolu durumda. Bu arıyı silkelememiz lazım. Bu arıya nasıl silkeleyebiliriz? Çıtayı böyle koysak durdurabilir miyiz? Hayır, durduramayacağız. Hem çıtayı hem telefonu aynı anda tutabilir miyiz? Hayır, tutamayız. Evet. Arkadaşlar 2 dakika size şöyle bekleteceğim.
Evet. O çıtayı silkeledik. Arılarımız da tabii bize ne oluyor dedi. Çünkü yani huysuzluğu şu an normaldir arkadaşlar. Huysuzluğu neden normal derseniz. Evet. Burası da arkasını boşaltmışlar. Çok güzel. Buna sevindim. Buna sevindim. Çok güzel. Biraz da olsa boş petekli bir alan çıktı. Bunu da kışlatmaya bırakacağız arılarımızı. Evet. Bunu da buraya atarız. Hop. Direkt düştü içine. Tamam. Şu an burası 10 çıta oldu sanırım. 2, 4, 6, 8 ve 10. Biraz imalat hatası. Eğri ağaçtan çıtası yapılmış. Evet arkadaşlar. Şu an gelelim. Satın aldığımız keki tekrar verelim. Hatta şu arka taraftan verelim. Çekmek isterlerse buradan çeksinler. Bizim kendi yaptığımız ballı, polenli, toz şekerli kek. Pudra şekeri bulamadık. Yani markettekileri de almak istemedik. Çünkü içerisinde nişasta katkısı vesaire oluyor deniliyor. Evet, buranın içerisini görüyorsanız arkadaşlar, savaş alanı gibi. Arılar tabii ki giriş kapaklarını korumaya çalışıyorlar. Normaldir. Burası gördüğünüz üzere eşek arılarından vesaire arı kanatlarıyla dolu. Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. Birazdan ben videoyu kapatacağım ama videoyu kapattıktan sonra bu içinde kalan arıları biz kovanımızın önüne çırpacağız. Bu kovanımızı kaldırıp bu kovanın yerine buraya bırakacağız. Üstünü güzelce örteceğiz. Kapağını kapatıp brandasını örttükten sonra arılarımızı bırakacağız. İnşallah güzel olur. Evet, gördüğünüz üzere şu an arı yoğunluğumuz bu şekilde ama şu son 2-3 çıtada arımız yoğunluğu pek fazla yok. İşte temennimiz kapalı yavrular çıktıktan sonra oraya yavaş yavaş basarlar. Biz bunu eğer azaltırsak, yani çıta alıp sıkıştırırsak arıyı güzel olur. İstersek hatta buraya kadar şu 3 çıtayı alabiliriz. Aslında çok da güzel olur ama niyetimiz şu yönde. Bu Son iki çıtadan birini alıp, hatta bu son iki çıtayı alıp bu kısma bir strafor koyup, buradaki duvar çıtasını da biraz itekleyip bir strafor da buraya koyup arımızı 8 çıtayla kışlatmayı düşünüyoruz. Sağlı sollu straforla ısıtabiliriz diye düşünüyoruz. Buna fayda etmeyeceğini söyleyen arıcılarımız da var. Çünkü sen sağına soluna veya üstüne strafor koyuyorsun ama arının altı açık. Hani neden bunu yapıyorsun diye. Hani nasıl ısıtabilmeyi düşünüyorsun diye. O da mantıklı. Ama herkesin alışılagelmiş yaptığı bir şeyler var. Biz de o şekilde yapmaya çalışıyoruz. Geçen sene sağına soluna strafor koyduk. İki çıta arıyı bahara çıkardık. Hani herhangi bir sorun yaşamadık. Yani kalabalık kovanda strafor koysak da olur, koymasak da olur. Arı hava alabildiği sürece herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Gördüğünüz üzere kendi yaptığımız keke arılar yavaştan gelmeye başladılar. Ama bu kekte henüz bir şey yok. Evet. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup beğeni atarsanız, yorum yaparsanız bizi mutlu edersiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kovanı kapattıktan sonra aşağıda şurada gördüğünüz brandalı kovandan bir çıta arı alıp, evet, gördüğünüz üzere saldıran bir arıyı yakaladılar ve kaçtı. Evet, daha fazla üstünü açık koymayalım. Akşam hava serinleyecek. Bu arılar gece sabaha kadar kovanı ısıtmakta sorun yaşamasınlar. Evet, ne diyorduk arkadaşlar? Gelelim şimdi. Şuradaki gördüğünüz brandalı kovandan yarım çıta alıp ilerideki az kalmış, anası bulunan az kalmış kovanımıza takviyede bulunacağız. Orada yaklaşık bir çıtada gibi bir arımız oldu. Çeyrek çıta, çeyrek çıta 3 takviye yaptık. Ama takdir edersiniz, aynı aralıkta oldukları için arası 10 metre kadar var ya da yok. Tarlacı arılar sabah kovandan çıktı mıydı eski kovanlarına geri dönüyor. O yüzden biz de yavru arılar kaldıkça kontrol ediyoruz. Haftada işte 1-2 sefer iş çıkışı. Yoğunluğunu ona göre arılarımızı kırdırmadan yoğunluğunu tamamlamaya çalışıyoruz. Birden birkaç çıta verip asıl kovanımızda nüfusunu düşürmek istemiyoruz. O yüzden yavaş yavaş takviye vererekten, zaten daha kışa kadar bir ayımız var. Henüz oradaki bu kovandaki anamız da yumurta atmaya başlamadı. Yeni bir anamız. Bu süre zarfı içerisinde o da yavrusunu atıp yumurtladıktan sonra yavrusunu kapatır.
Normal dişi arıları da üretmeye başlarsa kovan yoğunluğunu da 3 çıta gibi veya 4 çıta gibi bir hale getirip kışa o şekilde bırakırız. Baharda da Allah kerim artık. Takdiri Allah'tan deriz. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Hayırlı akşamlar. Biz kalan şuradaki ara işlerimize bakalım. Bu kovanımızı temizleyip artık bahara alacağımız bölmeleri vesaire kullanacağız inşallah. Tekrardan hayırlı akşamlar. Beğeni atıp yorum yaparsanız, kanalımıza abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Hayırlı akşamlar.